Evet, gezilerimiz sürüyor. Şu anda da Yukarı Kanatlı'dayız. Yukarı Kanatlı'da mıyız? Yukarı Nasran. E Yukarı Nasran, Yukarı Kanatlı fark etmiyor ki hep.
Doğrudur. Bizim için fark ediyor. Biz Nasranlıyız. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz sonuna dek Nasranlıyız, tamam mı?
Değil mi? <laughs> Eyvallah.
Kanat adı başı.
Sağ olun.
Hemşerim sen de hoş geldin.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Hoş geldin, sağ olasın.
İyi misiniz?
Hoş gelmişsin, sefa gelmişsin. Nasılsın?
Kerim tekrar hoş geldin.
Köyün emektar muhtarı.
Ta- tanışıyorsunuz değil mi?
Akrabayız ya.
Akrabasınız.
Biz akrabayız, tanışmaz.
Ben de zaten öyle demiştim. Dedim yani sen nasıl hiç köyüne gitmiyorsun, gezmiyorsun. Gel bugün seni köyüne götüreyim dedim. Aldım geldim.
Sağ ol, var ol, çok gelip geçmiş. Asas o e, partiden e, ayrıldığı zaman köye sahip çıkmadı.
Çıkmadı değil mi?
He, partiden partideyken çok gelip gidirdi.
İyi bir zopa atak hazır düşmüş.
He, atak var. <laughs> Allah razı olsun,
<laughs> Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Size söylemiştim.
teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çevre köylerin hepsi e, birbirine yakın akrabalığı var. Özellikle benim rahmetlik babamdan kalan güzel bir isim bıraktı bize. E, bu köylerle çok e, mesela çocukluk arkadaşlarım.
Allah razı olsun. Tabii.
Yani e, böyle e, özlem duyuyoruz.
Okul arkadaşım ben de.
Mesela annesi babası Allah selamet versin hala sağlar. Hep böyle sorarız birbirimizi gördüğümüzde. Onun için e, kendi köyümde gibiyim. Hepsi akraba.
Zaten bitişik yukarı kanatlı aşağı.
Ha bir de benim bir de- değişik bir özelliğim var. Kendi köyümdeki insanların hepsiyle mutlaka akrabalık bağım var. Çevre köylerde de işte annemin dayı tarafları, işte babamın akrabaları öyle karıştırmışız yani.
Evet, çıkacak mısın? Ulan. Sen arabayı biraz geri al.
Ya şimdi biz
Çay çekimden sonra
E, çay yok.
aşağı kanat aşağı Kanatlı'ya gittik.
He.
Kimse yoktu, insan yoktu.
E,
Biraz böyle duygusallaştı.
<laughs>
Şimdi buraya geldik, çok kalabalığı görünce kıskanmaya başladı.
Yok, kıskanmam yok.
Git kardeşim sen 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 çık aradın da.
Ha bizde aşağıyla yukarının ayrımı yok.
Ayrım yok.
Ayrımı olmaz, ayrımı olmasın.
Ben aşağıda da söylemiştim değil mi?
Hiç olmadı.
Söylemiştin.
Dedim biz kardeşiz. Bir yukarı nasıl, bir aşağı nasıl.
Yani
Bizde ayrım kayrım.
Kalabalık kardeş var, kar, kalabalık kardeş var.
Bizde ayrım kayrım yok yani.
Yalnız kardeşler var.
köyün bin, bin yıllık tarihinde iki kardeş kurmuş. Biri yukarıya yerleşmiş, biri aşağıya.
Tamam, aşağıda kimse yok şimdi.
Ha doğru.
Yukarıda var.
Tamam.
Bırak da iki tane sohbet edek.
Öyle ya.
Devam edin.
<laughs> Haklısın.
<laughs> Bize bu köyünüzü anlatın.
Şimdi
Tanıtın bu köyünüzü. Biz köyünüzü tanımaya geldik. Hani Yukarı Kanatlı geldik.
nasıl yani?
Ne, ne dersiniz Yukarı Kanatlı?
e, yukarı.
Nereye bağlı? Kaç kilometre? Neyle geçinir? İnsanlar ne iş yapar?
Ta, ben bilirim, benim siz söylediğiniz. Bizim şimdi burası bizim duyduğumuza göre dört yüz kırk senedir bu köy kurulmuştur.
dört yüz kırk senedir bu köy kurulmuştur. Bu köy hepsi hayvancılıkla yani iş yapıyordular. Burada başka arazimiz çok fazla yoktur. Ee, efendime söyleyeyim, burada yani dışarıda gelirimiz gelirdi. Bu içeride gelirimiz yoktu. Şimdi çoxumuz Avrupa'dadır. Biz burada bu köyde yetmiş haneydik. Şimdi hepsi göç etmiş, Elazığ'a gitmiş. Biz burada on beş hane kalmışız. Efendime söyleyeyim, burada yüz nüfusu şimdi. Şu anda yüz nüfusu.
Kaç dönemdir siz muhtarsınız?
Efendim, on sekiz senedir ben muhtarım.
Kaç dönemdir muhtar?
Bu dördüncü dönemdir ben muhtarım burada.
Yani bir de göç verince kalanlar tek adaydınız herhalde.
Ee, evet, tek adaydım. Aday bizde aday yoktur. on sekiz sene abim yaptı.
Peki eğitim durumu nasıl? Çocukların okul durumu nasıl?
Okulumuz var, normaldir. Ee, öğretmenimiz var, öğrencimiz var, öğretmenimiz var.
Öğrenci var değil mi?
Hem de taşıma arabamız var. Bizim Hüseyin e, minibüsüdür, taşımadır. Buradan götürür. Bayram yazıya götürür. Efendime söyleyeyim. E, hayvancılıkla burada idare ediyoruz. Şimdi hayvancılık da bitti. Gençler burada yoktur. Sadece yani burada biz böyle normal adamlar burada kalmışız. Yani dışarıda olmasa gelirimiz bu köyde yoktur.
Normal adam derken yani
Yaşlı olan.
Normal yaşlı adam.
ya, yaşlı demek iste.
Yaşlı adam.
Yani
Orta yaş. Orta yaş demek
Ha,
normal adam dediğin zaman bankacıya
istedi.
orta yaşlı.
geçiyor.
Mesela.
<laughs>
Yani şimdi en köyde yaşlı o, e, şimdi yaşlı en benim yani.
Orta yaş. En yaşlısı sen misin?
En yaşlı şimdi on.
Yaş kaç? Yaş kaç?
Benim yaşım şimdi altmış dörttür.
E o zaman orta yaşsın.
E, orta yaş yani.
Orta yaşsın.
He.
Yaşlı değil, yani altmış yaş yaşlılık değil.
Yani yaşlı benden yaşlı şimdi köyde yoktur kimse.
Tek kıdemli sensin.
Bir tek tane var, yok. İki üç tane var, onlar çok ihtiyardır. Mesela Hüseyin'in babası seksen beş yaşındadır.
Ama biz onlara karışmıyoruz. Onlar yaşlı kategorisinde.
Evet, onlar yaşlı.
Biz orta yaşlılarla şey diyoruz.
Ey kardeşim, vallahi yolum.
Hüseyin abi. Hüseyin abi. Kışın zor oluyor mu taşımacılık?
Çok zor.
Çok, çok, çok.
Kışın var ya, yani ben ben kendi kendime şey etmiyorum.
Yol kapanıyor mu yollar?
Yani ben olmasam başka bir yer burada, burada çalışamam. Mümkün değil.
Sen nasıl çalışıyorsun abi?
Burada artık ne diyeyim yani zor çabayla çalışıyoruz.
Eski şofördür, biraz dayanıklıdır.
Ben otuz otuz bir sene şoförüm. yetmiş sekizde ben ehliyet almışım.
O tecrübeden.
Bir sene şoförüm ben.
Gençler ne yapıyor? Gençler ne yapıyor? Bir orta yaşlı daha geldi.
Vallahi gençlerimiz
Gençler ne yapıyor?
Ya valla ben okuyorum.
Nerede?
Kovancılar'dayım.
Kovancılar'da.
Evet, liseye gidiyorum. Lise bire. İşte önce şeyde okuyordum.
Şey gidip geliyor musun?
Yok, orada kalıyorum.
Yatılı'da.
He, yatılı. O geçen sene üç senedir taşımacılık babamla gidip geliyordum.
Hı hı.
Şimdi ise Kovancılar'da. Ya, bu köye düşmemek için, bu bunlar gibi olmamak için okuyorum.
İyi. Devam. <laughs> O eğitime devam. Evet. Sizler?
Ama biz köydeyiz. Herhangi bir hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Ne işle meşgulsünüz?
Traktör
Hayvancılık derken şey mi yani küçükbaş hayvan mı?
yok büyük.
Büyükbaş.
Heh, tosun, inek.
Yani e, ticaretini yapacak şekilde mi?
Beski yapıyoruz. Ondan sonra kasaplara veriyoruz, kesiyoruz.
Nasıl hayvancılıkta işler?
Normal yani.
Abi bu sene biraz canlanma var deniliyor.
Bu sene iyidir. Heh, bu sene iyidir.
Siz daha iyi bilirsiniz. Var mı öyle bir şey?
Heh, bu sene iyidir. Et çıktı birden. Bu sene iyidir. Yani alamıyoruz da.
Ufak tosunlar da çok pahalı. Normal et iyidir yani. Hayvancılık iyidir.
Yani bu sene hayvancılıkta kazanç iyi diyorsunuz.
İyidir. He.
Peki tarımda?
Tarımda normal gelir çok yok hocam. Hayvancılıkla uğraşıyoruz genellikle.
Buranın bir de yani ekili arazisi olmadığı için
Pek fazla ekilen arazisi yok.
Yok, su, sulu arazisi yok hocam.
hayvancılık daha ön planda değil mi?
Ufak baş da olmadığı için normal yani.
Sulu arazisi yok, kuru. Ufak baş. İneklerle uğraşıyoruz, hayvancılıkla. Onlar geçimliyor.
Peki bir araya gelip sohbet etme, top böyle yani bir arada oturma var mı?
Köyde komşularda bir oda, odada oturuyoruz.
Var var.
Bir odada. Orada oturup konuşuyoruz.
Köyde kahve yok.
Yok yok, kahve yok hocam.
Onun için de onu evlerde gerçekleştiriyor.
Yani kışın her kışın her gece bir yerde toplanıyoruz, muhabbet, çay içiyoruz.
Yani
Ondan sonra sekiz dokuza kadar ondan sonra dağılıyoruz.
içiyoruz. Millet dama oynuyor. Öyle oyunlarla geçiniyoruz.
Yiyecek olarak ne götürüyorsunuz?
Gece göre çay hocam. Yemek.
Tek çay. Yok mu burada böyle orcik pestil işleri falan?
Yok hocam.
O ceviz falan.
Yok, yok, yok hocam.
Yok.
Yani bu bayağı şey yani.
Yok.
Peki bir orta yaşlı daha gelmişti.
İzah edebilir miyim acaba?
Ya ne demek?
Yani daha doğrusu ben bunu aşağıda söyleyecektim. Ee, muhtarım da burada.
Ben de söyleyeceğim.
Bak benim köylüm o da Azadır, o da burada.
Ben
Ben yirmi bir yıldır çalışıyorum. Yani bu mesleği yirmi bir yıldır yapıyorum. Bu yetki bölgesi çıktı. İlk başvuruda ben bulundum. Tasdıklı şeyim de var.
Hı hı.
Dilekçem de var. Bunu bana vermediler. Baş diğer arabalar verdi, bana vermediler. Ben ikinci seferde müracaat ettim. Yine de e, yani red geldi.
Neden ama bir gerekçe yok.
Nedeni budur diyor mesela. Konajları geçtikten sonra diyor yüz kilometreyi açtın mı diyor vermiyoruz. Konajlardan o yandakine veriyoruz, bu yandakine vermiyoruz. Dedim ya ben köyde çalışıyorum, ben şehirde çalışmıyorum. Konajlarda olsam haklısınız. Yani o nedenle bazen trafik çok zor, zor gösteriyor. Hatta ben Emniyet Amirinin yanına da vardım. Ee, Ömer Faruk Bey'in yanına da gittim. İşte bu şeyi izah ettim. Yani zaten bir netice alamadım. Yani ben bu köylü mesela ben bugün benim bu köylüm bana bir şey gönderiyor.
biz de bir zorluk
Ben burada kimin arabasına yalvarırım, kime vereyim?
biz de bir zorluk.
Bir aile geliyor benimle beraber mesela köyün gelin olsun, ihtiyar olsun, genci olsun. Mesela adam hiç hayata Elazığ'a gitmemiş veyahut ayda bir sene gidiyor. Burada gidip hangi arabaya teslim edeyim yani ben bunu? Yani ben buna bir çözüm bulmasını istiyorum.
Biz de buradan yayınlıyoruz.
Yani gereken vali velilere söylersin, emniyet amirlerine de söylersiniz.
Biz de yayınlıyoruz. Efendim nasılsınız?
İyi sağ olasın.
İsim ne?
Şey, Abdülkadir Bingöl.
Kadir Bingöl. Sizin yaş kaç?
Yaş altmış.
Siz daha gençsiniz.
Ya altmış, altmış, kırk sekiz doğumluyum ben.
Emeklilik falan var mı?
Yeni emekli olacak.
Daha olacaksınız. Daha Avrupa standartlar Avrupa standartlarına uygun ha muhtarım.
Olmuş, olmuş, olmuş. Olmuş, olmuş, olmuş.
Uygun, uygundur.
Olmuş.
He.
on gündür yeni emeklisin.
<laughs> Yeni emekli.
Ha, yeni emeklidir.
Ziyafet, bunun ziyafeti olur değil mi Hüseyin
Ama bize bir şey yedirmedi.
Olur
abi?
Abi ziyafet vermedi bakayım.
tabii. İnşallah olur, olur inşallah.
İstiyoruz.
E, olur.
Ka- kaç gün sonra olur?
Vallahi böyle bir ay sonra olur.
Siz hangi tür bir sigortadan emekli oldunuz? Tarım sigortası mı? Bağkur mu?
Ya şey sigortadan, S S K'dan.
Özel sigorta mı yoksa bir yerde çalıştınız mı?
Bir yere çalıştım ben. Çalıştım.
Yani inşallah.
Bundan sonra emekliliğin tadını çıkaracaksın. Emekli adam için köy daha uygun değil mi?
E muhakkak. E, köyde eğer kirası olmazsa, bir şeysi olmazsa daha uygundur. Ama şehirde olursa biraz e, zorluk çekiyor.
Peki bu emeklilik dönemine kadar geçim neyleydi?
Geçim e, tarımda, hayvan, hayvancılıkta e, çalışıyorduk. Başka bir şey yok.
Ya hayvancılıkta da bayağı bir e, iyileşme gözleniyor şu dönemde.
Çok da çok da bağlı olması da istemiyorum ben şahsen. Yani alınmıyor, satılmıyor da.
Çok zordur.
Yani çok zor da.
Hayvanlık çok.
Zor oldu.